Sen bir tesadüf değilsin. Seni yaratan Allah seni unutmuş değil. Bugün karşılaştığın her sıkıntı seni daha güçlü kılmak, seni olgunlaştırmak ve seni hakikate yaklaştırmak için var. Hazreti Adem aleyhisselam hata yaptı ama tövbe etti ve affedildi.
Bir de buna cumra.
Hazreti Yunus aleyhisselam karanlıklar içinde kaldı ama Allah'a yöneldi ve kurtuldu. Hazreti Musa aleyhisselam denizin önünde çaresiz kaldı ama Allah ona bir yol açtı. Allah hiçbir kulunu çaresiz bırakmaz.
Senden korkmamış.
Şeytan seni umutsuzluğa sürüklemek için her yolu deneyecek. Daha önce de dua ettin, ne değişti? Çok mücadele ettin ama olmadı diye fısıldayacak. Ama sen inan, çünkü Allah'ın yardımı yakındır. Darlığın ardında genişlik, sıkıntının ardında ferahlık var. Sabret ve Allah'a güven. Senin önünde kapılar kapandıysa, Allah sana hiç beklemediğin bir yerden bir kapı açacaktır. Düştüğünde secdeye kapan, kalktığında Allah'a olan güveninle yürü.
Oğlum, alın. Bebeğim ye, aşkım ye. Alın bunu da siz yiyin. Hadi. Doydun da oğlum, da doydun diye. Da doymuş oğlum.